Ne diyorsun? Bu seferki güzel duruyor.
Dışarıdan hepsi güzel duruyor da önce bir tadına bakmak lazım.
Evet, tazecik duruyor, körpecik. Tadından da yenmez bu şimdi. Soyayım da yiyelim.
Getir öylece getir. Önce bir tadına bakalım, ona göre karar veririz nasıl yiyeceğimize. Baksana şunun güzelliğine. Belki soyarız. Belki de böylece yeriz. Güzel. Küçük küçük.